Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Avrupa Birliği, ABD Başkanı Donald Trump'ın Rusya talebine tepki gösterdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Rusya'nın G7'ye tekrar davet edilmesine karşı olduğunu söyledi. ABD Başkanı Donald Trump'ın Rusya'nın tekrar G7 zirvesine davet edilmesine yönelik açıklamalarının ardından Borrell, Brüksel'de düzenlediği basın toplantısında, mevcut durumda G7, Rusya gidişatını değiştirmeden G8 olamaz şeklinde konuştu. Josep Borrell, benzer düşünen ortaklar arasında işbirliğinin her zamankinden daha önemli olduğuna işaret ederek, toplantı başkanı G7'nin formatını değiştirme yetkisine sahip değildir ifadesini kullandı. ABD Başkanı Trump, Haziran'da düzenlenmesi planlanan G7 Liderler Zirvesi'ni Eylül'e ertelediğini ve gruba Hindistan, Rusya, Güney Kore ve Avustralya'yı da eklemek istediğini açıklamıştı. G7 ülkeleri Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, İngiltere ve ABD'den oluşuyor. Avrupa Birliği de G7 içerisinde temsil ediliyor. Rusya, 2014'te Kırım'ı ilhak etmesinin ardından G7'den çıkartılmıştı.